Hoş geldiniz. Hafta içi programını değerlendirmek üzere karşınızdayız. Şampiyonlar Ligi, UEFA Avrupa Ligi ve Konferans Ligi başlıyor. Ve hafta içi bülteninde gruplarda bu 3 organizasyonda toplamda 48 tane karşılaşma var. Bakalım stüdyo bu 48 karşılaşmanın içerisinden neler seçecek? Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Perşembe günü tüm temsilcilerimizin karşılaşmaları var. Tamamına gruplarda başarılar dileklerini göndererek topu atıyorum. Bakalım hangi gruba, hangi maça götüreceksiniz beni?
Yani artık Türkiye bir Perşembe ligi oldu. Perşembe takımı olduk. Takımlarımız Perşembe günü oynayacak. Salı ve Çarşamba günü oynayamayacak maalesef. 1996'dan sonra Şampiyonlar Ligi'ne ilk defa bir takım sokamadık. Ama bari şu süreci iyi değerlendirelim. Konferans Ligi'nde ve Avrupa Ligi'nde gidebildiğimiz kadar gidip toplayabildiğimiz kadar puan toplayabilelim ki bir sonraki 5 senenin ilk adımlarını buradan atmış olalım. Artık bu 5 senelik süreçte topladığımız kadar puanları toplayıp Şampiyonlar Ligi'ne yine doğrudan takım götürebilelim, sokabilelim.
Perşembe seansında 4 takımımızdan puan demişken katkıyı en fazla hangi takımlardan bekliyorsunuz?
Fenerbahçe ve Başakşehir'den.
Hemfikirim.
Ben de aynı yerdeyim.
Sivasspor'un kadro kalitesi olarak yetersiz olacağını düşünüyorum. Trabzonspor'un da Avrupa arenasında soru işaretleri var.
Aynen öyle. Sivasspor'dan başlayalım. Valla Sivasspor tabii ki Rıza Çalımbay'ın eline iyi bir kadro verilmedi ama bu kadar da kötü oynamasını beklemiyordum. En azından son ligdeki son maçta toparlanmalarını bekliyordum ama yine golsüz berabere kaldılar.
Karagümrük.
Yine kötü bir oyun oynadılar. Açıkçası Malmö maçlarında pozisyon bulmuşlardı. İki maçı da iki farklı kaybetmelerine rağmen bir umudum vardı. Beşiktaş maçının ikinci yarısında da biraz toparlanır gibi olmuşlardı ilk yarıda 3 yedikten sonra ama bu saatten sonra Sivasspor için açıkçası çok fazla umudum yok. Ben Slavia Prag mücadelesinin gollü geçmesini bekliyorum. Rakov'u elediler playoff'ta. Rakov da Polonya Ligi'nin iyi takımlarından bir tanesi. Sezona Süper Kupayı kazanarak başladılar. Gollü bir karşılaşma bekliyorum. Önerim 2.5 gol üstü olacak Sivasspor Prag mücadelesinde.
Yani Sivasspor sezon başından beri Zaten çok kötü durumda. Hep konuşuyoruz. Ben de aynen Karagümrük maçı, özellikle Karagümrük'ün savunmasındaki zafiyetlere de güvenerek Sivasspor'un bir şeyler yapabileceğini düşünmüştüm ama yine olmadı. Gol bile bulamadılar. Bir puanla ayrıldılar sahadan. Şimdi Slavia Prag çok zor bir rakip. Yani Fenerbahçe karşısında geçen sene de izlemiştik zaten Slavia Prag üst turlarda. Önemli oyuncular gitmesine rağmen nasıl bir sistem takımı olduğunu da görmüştük Slavia Prag'ın. Rakov karşısında biraz zorlandılar ama o Rakov şu anki Sivasspor'dan çok çok daha iyi durumda. Onu baz almamak lazım. Ben Slavia Prag'ın maalesef kazanmasını bekliyorum diyeyim. İddaa diliyle, yani temsilci diliyle maalesef diyeyim ama oranı gayet iyi gözüküyor şu an. Düşecektir bence. 1.86'lık bir Slavia Prag galibiyet oranı var.
Ben de maç sonucu 2 bekliyorum. Sivasspor çok yetersiz gözüküyor. Galibiyet gelecek gibi deplasman ekibinden.
Yani bir önceki turda da Rakov öncesi Panathinaikos'u eleyen bir takım var. Ligde zaten gol olup yağıyorlar. Bence Sivasspor'un bu sezon karşılaşacağı Beşiktaş'tan sonra en güçlü takım Slavia Prag.
Yani grubunda en güçlü takımı zaten.
Evet.
Çok zor maçla başlıyor.
Dolayısıyla Slavia Prag'da gol yollarında çok üretken, Sivas'ın da savunması da sıkıntısı devam ediyor. Yeni transferler gelmeye başladı ama yani oyuncular da hazır değil. Biraz daha zaman lazım. Ben de deplasmandan en az 2 gol bekliyorum. Deplasman 1.5 üstü önerim var.
Fenerbahçe maçıyla ben devam etmek istiyorum. En umutlu olduğum temsilcimiz Fenerbahçe Dinamo Kiev karşılaşması. Yine Kiev. Bir kez daha ama bu sefer çok daha iyi bir Fenerbahçe çıkacak karşısına Kiev'in. Hem o zaman hazır değildi Fenerbahçe sezonun başı. Jorge Jesus'la birlikte çok fazla maça çıkmamıştı. Şimdi hem ligde iyi hem buraya iyi geldi Şampiyonlar Ligi'nin ön elemelerde elendikten sonra Kiev'e ama işte aynı noktada buluştu iki takım. Biraz kaderin cilvesi. Ben Fenerbahçe'den galibiyet bekliyorum. Hem de gollü bir maçta galibiyet bekliyorum.
Fenerbahçe daha iyi derken Dinamo Kiev'de Fenerbahçe'nin karşılaştığı zamanki seviyede hiç değil. Üst üste 2 Benfica yenilgisi, ardından lig başladı. Orada da 2 yenilgi. Hatta bu hafta Zorya Luhansk'la oynadılar. Luhansk 10 kişi kaldı. 3-2 kaybettiler. Dolayısıyla bir taraf daha kötüye giderken diğer taraf daha da iyi seviyeye gelmiş durumda. Fenerbahçe'den rövanşı alma zamanı herhalde.
Dnipro'dan da 3 yemişlerdi. Yani Lucescu da açıklama yaptı. Çok kötü durumdayız diye. Toparlanacağız diyor ama çok kolay değil tabii ki. Fenerbahçe Dinamo Kiev'e elenirken de kötü oynamamıştı esasında iki maçta da.
Evet.
Yani orada Jorge Jesus biraz daha ileri görüşlü olmuş olsaydı, İsmail Yüksek'i çıkarıp Crespo'yu almış olsaydı o tur zaten gitmezdi diye düşünüyorum ben.
Evet.
Keşke demezdik.
Ama Benfica engeli çok zor olurdu. Yani fark eden çok fazla bir şey olacağını zannetmiyorum.
Tabii orası kesin. Ama o heyecanı da yaşamak, görmek isterdik yani.
Tabii ki yani oynanmamış maça önceden tahminde yani şimdiden tahmin etmek zor.
Ha, bir de playoff'tan elenilirdi. 5 milyonda ek gelir olurdu Fenerbahçe için. Playoff'tan elenince çünkü ekstra gelir elde ediliyor.
Doğru.
İyi bir transfer.
Güzel olur.
İyi para.
Batshuayi'nin parası çıkardı.
Valla Fenerbahçe Konya maçı da çok kötüydü. Orada da 10 kişi kalmıştı. 10 kişi kaldıktan sonra biraz sıkıntı yaşamıştı. Mesela Dinamo Kiev maçında 10 kişi kaldıktan sonra sıkıntı yaşamamıştı. Yani çok büyük sıkıntı yaşamamıştı. İç sahada daha tempolu oynayan bir Fenerbahçe takımı var. Batshuayi'nin gelişiyle birlikte özellikle Pedro'nun gelişi. Pedro akıl kattı ileri uca.
Evet.
Yani bu ligde ben şöyle söyleyeyim sana, Süper Lig'de 20 golü bulabilir. Sakatlık yaşamazsa. Avrupa Ligi'nde de Fenerbahçe'yi ileriye taşıyacak bir futbolcu. Fenerbahçe kazanacaktır diye tahmin ediyorum ama ilk yarıda da 2 gol bekliyorum.
Evet, yani zaten Kiev'in ne kadar kötü olduğunu konuştunuz. Lucescu'nun gitme ihtimali bile konuşuldu. Yani istifa mı edecek, bırakacak mı? Öyle bir kriz var şu an Dinamo Kiev'de. Fenerbahçe tam tersine iyice bir ivme yakalamış durumda buraya geliyor. Joao Pedro'dan bahsettiniz. King, o King'den çok daha farklı bir King olacak sahada. Çok kendini bulmaya başladı.
Fiziksel olarak toparlanıyor.
Fiziksel olarak toparladı. O zaman Alioski yoktu. Şimdi bir Alioski de büyük ihtimalle oynama ihtimali var. Yani Fenerbahçe iyi de oynuyor. Taraftar da zaten taraftar Dinamo Kiev'i bekliyordu. Çok da iyi bir atmosfer olacak <laughs> statta büyük ihtimalle. Ben Fenerbahçe'nin çok zorlanmadan galibiyete ulaşmasını bekliyorum bu maçta.
Macaristan'a gidelim. Ferencvaros Trabzonspor'la karşı karşıya gelecek. Ferencvaros kendi liginde çok iyi 5'te 5 yaptılar yanılmıyorsam. Trabzonspor'da da biraz düşüş var. Ümraniye maçında da çok iyi oynamadılar ama gelen transferlere bence Ferencvaros karşısında şans verecektir.
Aynen öyle.
Hem uyum anlamında hem onları da görmek hem de maç kondisyonu açısından. Ferencvaros Trabzonspor gol vara yakın görüyorum.
Valla burada Abdullah Avcı'nın Avrupa Ligi'ne bakış açısı her şeyi belirleyecek diye düşünüyorum. Çünkü daha önceki Abdullah Avcı'nın Avrupa performansına baktığımız zaman yedeklerle çıktığı maçları çok gördük. Trabzonspor'un son transferlere öncesinde çok geniş bir kadrosu yoktu. Şimdi Cornelius gitti, Maxi Gomez geldi, üstüne Umut Bozok geldi, bir de Yusuf Yazıcı'yı aldılar. Rotasyon biraz daha genişlemiş durumda ama sakat da vermeye başladılar. Dorukhan'ın sakatlanması hem orta saha rotasyonu hem sağ bek rotasyonu. Çünkü Serkan Asan da genç sağ bek, o da sakatlığı nedeniyle forma giyemiyor.
Hani Edin Visca'dan sonra 11'in vazgeçilmez ikincisi gitti.
Aynen öyle. Edin Visca'nın daha uzun bir süresi var. Biraz sıkıntılı Trabzonspor. Oyun anlamında da sıkıntıları var. Yani o şampiyon olduğu geçtiğimiz sezonki oyununun çok çok gerisinde bir Bordo Mavililer var. Yani Bartra transferine rağmen savunmada da sıkıntı yaşıyorlar. Ki Bartra da iyi oynuyor bu arada.
Çok iyi oynuyor.
Takımın genel sahaya yayılışında bir problem var Bordo Mavililerde. Burada benim tercihim şu olacak. Trabzonspor hakikaten Avrupa maçlarında kötü oynuyor. Özür dilerim, Abdullah Avcı'nın takımları Avrupa'da kötü oynuyor. Ben ilk yarıda bir ev sahibi golü bekliyorum. İlk yarı Ferencvaros 0.5 gol üstü. Yeni oyunlardan bu arada.
Evet, Trabzonspor gerçekten çok iyi gözükmüyor. Ferencvaros da aslında tehlikeli bir takım. Yani yakın tarihte Şampiyonlar Ligi'nde olduğu seneleri hatırlıyoruz. Tabii ki o Rebrov'lu dönemden biraz daha uzak Ferencvaros var ama kendi liginin de üstünde bir takım olduğunu zaten sonuçlardan da görüyoruz. Trabzonspor için belki ligde sonuçlar iyi gidiyor ama oyun çok sallantılı. Savunmada problemler var. Ben Abdullah Avcı'nın bu sefer önemseyeceğini düşünüyorum bu eleştiriden sonra. Hani iyi bir kadro çıkaracağını düşünüyorum ama işi kolay değil Ferencvaros deplasmanında. Karşılıklı gol var benim tercihim.
Bence yeni transferlerin çoğuna şans verecek. Görelim diyecek. Onlar da
Olabilir. İki takımın da gol bulacağı bir maç bekliyorum ben.
Yusuf Yazıcı bu arada çok iyi transfer bence. Lille o kadar iyi bir takım değil. Rahatlıkla oynarmış. Yani Lille'i izleyince evet.
Bir de formda geldi. Yani asist yaptı, gol attı Lille'de.
Mükemmel bir gol attı Lille'de 2 hafta önce.
Oynarken geldi. Belki de yerine yapılan transferde oynamayacağını anlayınca mı geldi? Burada soru işareti ama formda geldi yani.
Ben Görkem'e katılıyorum. Üzerinde büyük bir baskı var bu sefer Abdullah Avcı'nın. Avrupa'ya daha fazla önem verebilir. Ligde iyi başlamadı. Avrupa'da bunu biraz telafi etme düşüncesi olabilir. Ben Trabzonspor'dan galibiyet bekliyorum bu maçta. Oranı da çok güzel. Denemeye değer bence. Temsilcimiz kazanabilir.
O zaman Başakşehir'e gidelim.
İskoçya'ya gidelim bence.
İskoçya'ya gidelim. Başakşehir'imizin maçına gidelim.
Başakşehir'e gitmek uzun sürer.
<laughs> Evet, İskoçya'ya gitmek daha
Girişi
İskoçya daha kolay.
yakın.
Yok canım, o kadar da İskoçya'da
<laughs>
yalnız Görkem de girişle tarafını belli etti.
uzun sürer.
Evet, ben de yani Başakşehir'in Avrupa futbolu çok iyi bence.
Tercihi belli etti yani.
Yani Antwerp, yani lig de zaten çok iyi.
Lig de çok iyi. <laughs> Avrupa'da çok iyi.
Ama Avrupa'da Antwerp gibi bir deplasmandan galibiyetle çıkmak kolay iş değil. Hep.
Antwerp de sanki ben bu Avrupa Ligi'ni istemiyorum, lige kanalizeyim o maçtan sonra zirveye doğru.
Ya bilmiyorum, 1-1'e geldiğinde bayağı stat inecekti neredeyse aşağı. Hiç öyle bir hava yoktu yani.
Yalnız ligde çok iyi giden bir Antwerp var Belçika'da.
<laughs> Ha, ligde de çok iyiler.
Yani çok üzüldüklerini zannetmiyorum.
Evet tabii.
Aynen.
Yani Başakşehir'e elenmelerinin.
Konferans ligi.
Onların tek derdi çok büyük yatırım yaptılar. Belçika Ligi şampiyonluğu.
Ve çok iyi gidiyorlar.
Şimdi rakip Hearts. Tam İskoçya takımları sert olabiliyor kendi sahalarında özellikle ama bir Celtic bir Rangers değil yani baktığımızda. Zaten o iki takım ayırdığında <laughs> zaten o iki takım ayırdığımızda bence çok da üst düzey bir kalite yok İskoçya'da.
Gördük Rangers'ı. 4-7 Celtic'ten.
Başakşehir oradan galibiyette gelebilir diye düşünüyorum ben. Oranı da gayet iyi. Başakşehir'e güveniyorum. 2.06'dan ben <clears throat> şu anki oranıyla Başakşehir galibiyetini değerlendireceğim.
Gördük Rangers'ı derken <coughs> 4 tane emek kazandı. Gömdü Rangers'ı.
O yani o hafta işini gördü Rangers'la.
İnsafsızlık var.
Aldı, çekti, gitti. Şimdi bundan sonra Rangers'ın ne yapacağı Onurcan'ı ilgilendirmiyor.
Ne hali varsa görsün dedi.
Kötü de oynuyorlar zaten şu an.
Yani zor maç Başakşehir açısından. Çok kolay bir maç değil ama Başakşehir tabii ki Bertrand Traore'yi de transfer etti. <coughs> Mesut Özil oynamaya başladı. Son maçta hastalığı nedeniyle forma giymedi. Bu karşılaşmada oynar mı oynamaz mı bilmiyorum ama tabii ki ilk 11'de başlamayacaktır. Chadli'nin bir Westerlo transferi söz konusuydu. Zor maç. Tercihim toplam gol sayısı 2-3.
Ben de Hearts'ın özellikle iç sahada ligde kendi evinde oynadığı 3 maçı da kazandığını, maç başına orada en az 2 gol attığını, Başakşehir'in de Görkem'in güveniyle skor bulacağını düşünerekten bu maç içinde karşılıklı golleri ön plana çıkartacağım.
Tercih vereyim. Ben 2.5 alt bekliyorum. Başakşehir galibiyeti bekliyorum.
Oo, 2.5 alt ve Başakşehir galibiyeti. Yüksek orana gitti.
Maalesef Barış abi.
Peki artık Şampiyonlar Ligi zamanı gelmedi mi?
Sen üzül bence.
Bir kere de ben üzüleyim.
Şampiyonlar Ligi zamanı gelmedi mi artık?
Geldi.
Çok kritik maçlar var.
Çok güzel maçlar var.
Inter Bayern Münih.
Bence bültenin haftanın maçı gruplarda.
Yani zaten grup acayip bir grup. Barcelona'da var bu grupta biliyorsunuz. Garibim Victoria Pilsen. Videoyu seyrettiniz mi bilmiyorum.
Keşke gelmeseydik.
Ne güzel abi. Yani ben mutlu olurum abi. Çek Cumhuriyeti Barcelona'yı da görecek, Inter'i de görecek, <clears throat> Bayern'i de görecek.
O ayrı bir konu da yani adam en azından şunu der Victoria Pilsen'ler. Bir üçüncü olayım Avrupa Ligi'ne gideyim falan <laughs> diyecek, bir bakıyor orada Inter, Barcelona, Bayern Münih, Victoria Pilsen.
Valla ben tam
Yani millet
Hayır.
tersi.
birinci torbadan Frankfurt çekiyor.
Yani.
Ben tam tersi düşünüyorum abi.
Sen diyorsun ki bana 7 atsınlar, 8 atsınlar umurum değil.
Yani o maçları yapmak, o takımlarla oynamak, o takımları stadyuma
Oynadı zamanında oynadı. Barcelona ile oynadı. Fena da oynamadı.
Bir tane dev yeter ya.
Fena oynamadı. Bir tane Barcelona yeter.
Diğerleri biraz daha güzel gelse.
Neyse. Inter Bayern Münih. Inter derbiyi kaybetti. Öne geçti, derbiyi kaybetti Milan'a karşı. Valla Inzaghi'nin herhalde son senesi.
Öyle gözüküyor. Böyle giderse.
Bu sene de şampiyon olamazsa eğer Lukaku'nun transferine rağmen ki Lukaku sakatlığı nedeniyle forma giyemiyor Inter'de. Diğer tarafta Bayern Münih'e baktığımız zaman arka arkaya ligde hem Mönchengladbach'la hem de Union Berlin'le berabere kaldı. Patlamayı Milano'da yaparsa şaşırmayacağım.
yaparlar abi.
Evet.
Dolayısıyla burada ilk yarı 2 gole gidiyorum.
İlk yarı 2 gol.
Evet.
Evet yani Inter'i zaten çok iyi görünmediği ortada. Yani Milan'a da kaybetti. Hoşumuza da gitti tabii.
Bir de Milan'a kaybetti yani.
Hoşumuza da gitti <laughs> Milan'a kaybetmesi. Ama Inter sallantılı bir performans gösteriyor. Tabii içeride Cremonese'yi yenersin ama ne kadar zorlandığını görüyoruz o diğer maçlarda. Lazio maçında da çok zorlanmıştı. Zaten kaybetti. Sahadan silindi. Şimdi rakip Bayern Münih. Bayern Münih zaten çok farklı bir seviye. Ben de deplasman 1.5 üst ve bunun yanında Ozan abinin ilk yarı tercihinden yola çıkar. Deplasman ilk yarıda gol bulur. Onun da oranı 1.47. Gayet güzel.
Güzel.
Deplasman ilk yarıda gol bulur, çok güzel oran. Yeni oyunlar, yeni tercihler geliyor stüdyoda.
Bu iki tercihi değerlendireceğim ben.
Onurcan.
Ya sezona çok iyi başlayan Manchester City, Bayern Münih gibi takımlar ligde takıldılar arada ama ya farklı bir seviyedeler. Galibiyeti için oran, direkt olarak galibiyeti için oran çok güzel bence Bayern Münih'in. Ya 1.60 dolaylarında değerlendirilebilir. İlk yarıdan da hatta ilk yarı 2'de yine değerlendirilebilir. Yani tek golün oranı güzel ama ilk yarı 2'nin oranı daha güzel.
Serie A'da 5 maç, 5'i de en az 3 golle sona erdi. Bayern'e bakıyorsun bu sezon Leipzig maçıyla startı vereyim.
Gollü maçlar oynuyor.
Deplasmanda oynadığı maçlarda 24 gol attı.
5 maçın 4'ü ya 4 gol ya 5 gol üzerinde bitti.
Kupayı da kattın herhalde.
Kattım.
Amatör lig takımı. 5 attılar.
Leipzig. Amatör lig takımı
Hayır hayır. Kupa maçı oynadılar ya bir tane Almanya kupası. Onu kattın mı diyorum. Amatör lig takımıyla oynadım.
katmamış olabilirim onu.
<laughs> Tamam.
<laughs> Onu katmamış olabilirim ama yani gollü bir 90 dakika izleriz. Ben de 2.5 üstü diyorum.
Peki yine bir Serie A takımına gidelim. Napoli-Liverpool karşılaşması. Bir yerde Serie A, bir yerde Premier Lig. Şimdi Napoli'nin başlangıcı muazzamdı sezona. Ama üst üste iki beraberlik geldi. Dedik yine acaba eski Napoli geri mi dönüyor? Sallantılı Napoli.
Ne kadar eski.
Bu hafta fırsatı tepmedi.
Ama Lazio deplasmanında, ki Lazio deplasmanının ne kadar zor olduğunu Inter maçında da gördük.
Bu hafta fırsatı tepmedi.
Oradan galibiyetle çıkmayı başardı Napoli. Ben varım diyor Napoli net bir şekilde.
O sene bu sene.
Olabilir. Yani bilmiyorum.
Ben uzun vadeli de oynadım bu arada.
Bir de bir Kvaratskhelia diye bir adam bulmuşlar. <laughs> Gürcü oyuncu. Mükemmel bir oyuncu yani. Bu kadar katkı verebilen bir oyuncu o kadar genç yaşında. Beklentiler düşük gibi gözüküyordu ama sezona muhteşem başladı. Liverpool sancılı. Onurcan daha iyi değerlendirecektir ama zorlanan bir Liverpool görüyoruz. Ben Napoli'nin gol bulmasını bekliyorum karşılaşmada. Ama Liverpool atabilir.
Kim Min-jae mi atar kafayla gene?
<laughs> Kim bilir, çok iyi alıştı takıma. Golleri de atıyor. Liverpool tabii ki kupanın olağan favorilerinden bir tanesi her zaman. Gol bulması da muhtemel. Tam bir karşılıklı gol var maçı benim adıma.
Napoli'nin kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Liverpool hiç iyi futbol oynamıyor. Orta sahada büyük sıkıntılar var. Orta sahada oynayacak oyuncu kalmadı. Evet, savunmada hiç sanmıyorum.
Arthur kurtarabilir mi?
Onlar biraz geçiştirme transferi yaptılar. Seneye Bellingham'ı transfer etmek için onun parasını harcamamak istediler gibi duruyor. Tabii Bellingham'ın Liverpool'a geleceği de kesin değil ama Trent Alexander-Arnold çok formsuz, Van Dijk çok formsuz, herkes formsuz. Bir arada
Van Dijk formsuz ama Van Dijk Everton maçında olmasaydı ki olmamalıydı. Bence kırmızıyı vermedi hakem.
Bence de.
Takımı puanla noktalandıran isim de Van Dijk.
ya, o yüzden kötüler. Yani bir şekilde ben Napoli'ye güveniyorum bu maçta. Bence puan alırlar. Liverpool hem Premier Lig'in hem Şampiyonlar Ligi'nin bu yıl favorilerinden değil bence.
Ben de Kvaratskhelia skora katkı yapar diyeyim. Yani ya asisti ya golü var deyip topu Ozan German'a bırakıyorum.
Yani şöyle zor maç. Liverpool kötü. Burada Napoli Şampiyonlar Ligi'nde 2019'da Liverpool iç sahada yenmişti. Deplasmanda da berabere kalmıştı. İlk yarı 1 bekliyorum. İlk yarı Napoli galibiyeti bekliyorum. Hatta 25 katlık bir oran vereceğim. İlk yarı skoru 2-1. Yeni oyunlardan bu da.
Oo, çok güzel.
2-1.
Yani daha düşük oranla Napoli ilk yarı gol bulur da iki oranı var. O da güzel.
Denenebilir tabii ki yani. Ben zaten ilk yarı 1 bekledim söyledim.
Evet.
Bu bahsettiğim sürpriz. Bir deneme yaptım.
Bol şans.
İlk yarı Napoli'nin soyunma odasına 2-1 önde gitmesini bekliyorum. Bunun oranı da şu an itibariyle 25.50.
O kadar güzel oranlar, iddialı yaklaşımlar geldi ki ben de size eşlik edeyim o zaman. Birinci yarı karşılıklı gol var 3.52.
Güzel.
Bol şans.
Bol şans. <laughs> Güzel.
Sevilla Manchester City. Haaland gerçeği var Premier Lig'de. İnanılmaz başladı ve çok da ekstra oynamıyor Haaland. Yani çok fazla gol atan bir oyuncuyla ilgili bunu söylemek absürt olabilir ama çok ekstra oynamıyor kendisi. Tek fark şu anda Dortmund'la ceza sahası içerisinde topla bir maçta 7 kere buluşuyorsa City'de 20 kere buluşuyor ve şu anda maç başına ortalama 2 golle 1.8 ile gidiyor. Böyle devam etmeyecek, düşecek muhtemelen ama yani Şampiyonlar Ligi'nde de gollerine devam edeceğini düşünüyorum ben. 2.5 üst bekliyorum Sevilla maçında ve Manchester City bence Sevilla her ne kadar zorlayacak gibi gözükse de rotasyonu çok geniş bir takım. Oyuncularını da dinlendiriyor. Yani bir önceki karşılaşmada lig maçında 3 gol atmış Haaland'ı çıkarıp De Bruyne'yi oyuna soktu Pep Guardiola. Böyle bir rotasyon. 2 ve 2.5 üst bekliyorum ben.
Şöyle söyleyeyim, yani Haaland çok da bir şey oynamıyor dedin ya.
Ekstra oynamıyor.
Yani ekstra oynamasını gerektirecek bir alan yok.
Standart Haaland.
Çünkü tamamen ceza sahası içinde.
Evet.
Şimdi Borussia Dortmund'dayken kendi kalesinden top çıkartıyordu. 80 metre koşuyordu. Depar atıyordu. Orada gidip golünü atıyordu. Kendini belli ediyordu. Ama burada öyle bir pozisyon olmuyor ki. Dolayısıyla <laughs> görevini yapıyor.
Görevini yap yeter.
Guardiola'nın istediği o içeride dolaşsın ve artık Kevin De Bruyne'nin neredeyse ağzına atıyor topu.
Yani çarpan gol oluyor neredeyse.
Yani paslar atıyor.
Çarpan gol oluyor. İşte çarpan oyuncu yoktu. Daha doğrusu öyle bir oyuncu kullanmıyordu. Agüero'yu yedek bırakıyordu. Jesus'u yedek bırakıyordu. Sahte dokuzlarla oynamaya çalışıyordu genel itibariyle. Başarısız mı oluyordu? Başarılı oluyordu. Ama şimdi net bir santraforla ilk defa iniyor. Daha önce Lewandowski ile Bayern Münih'te buna benzer bir futbol oynatıyordu. Şimdi artık ortalar da gelmeye başladı. Kolay kolay orta yapmıyordu Manchester City. Ama burada seviyeyi değerlendirecek olursak Sevilla berbat durumda. Yani stoper eksikliklerinden dolayı Marcao'yu aldılar. Marcao sakatlığından dolayı oynamıyor. 4 maç oldu kazanamayan bir Sevilla takımı var. Açıkçası kolay kolay da toparlanabileceklerini zannetmiyorum. Bence Lopetegui gidecektir diye düşünüyorum Sevilla'dan. Tıpkı Brendan Rodgers'ın gideceği gibi. David Moyes sanki toparlar gibi oldu West Ham'da.
O toparlar muhtemelen.
Onun da böyle çok fazla kredisinin olduğunu düşünmüyorum ama Sevilla'nın da teknik direktör değişikliği yapacağını düşünüyorum. İlk yarı 1.5 üstü ve City galibiyeti bekliyorum.
Yani çok benzer bir Barcelona maçı izleriz. Yani Barcelona maçının benzerini izleriz bence. Sevilla gerçekten direnemez City'ye diye düşünüyorum. İlk yarı 2, 2 ve 2.5 üst. Yani hepimiz City tarafındayız ve Sevilla'nın çok gol yiyeceğini de düşünüyoruz. Yani ben burada deplasman 2.5 üstü tercihi bile güzel.
Güzel. 2 Haaland, bir De Bruyne.
Yorum yok. Canlıya bırakılan bir karşılaşma. Fransa'da Paris Saint-Germain Juventus'u ağırlayacak. Çok ağır favori Paris.
Ya Juventus yine göz boyuyor. Ya ben aslında transferler yapıldıktan sonra Juventus'un bu sene şampiyonluğa en yakın takım olduğunu düşünmüştüm ama yani 5 maçta 3 kere puan kaybeden bir Juventus gördük.
Evet ben de.
Bu onlar adına evet, Pogba dönerse
Pogba dönerse belki bir şeyler olur.
Onun sakatlığı çok uzun sanırım ama.
toparlayabilir. Biraz uzun gözüküyor.
Ben bir ay diye okumuştum ilk sakatlandığında ama.
Ya sonra tekrar bir açıklamaya daha uzun sürebilir dendi.
Evet.
Ama yine de kadro çok iyi. Yani Kostić de geldi takıma. Milik yine geldi.
Takım iyi mi?
Vlahovic var zaten.
Kadro iyi de takım iyi mi?
Her şeyi Vlahovic yapıyor.
Ya Allegri biraz fazla savunmayı düşündüğü için takım sanki böyle kelepçeli oynuyormuş gibi geliyor bana biraz. Biraz sıkıntılı.
Bence stoperde de problemleri var.
Stoper'de de zaten Delik gitti. Bremer'i aldılar. Zaten eksikti.
Chiellini de gitti.
Eksiği tamamlayamadı. Orada bir sıkıntı var.
Bonucci de çok fazla oynamıyor.
Merih de yok.
Delik ya zaten gitti.
Juve gol atar mı?
Atar. Atar.
Oo, bir dakika bir dakika atar dedi çıktı ama sonra durdu.
Atar ama 3 ya maç 3-1 biter diye düşünüyorum ben.
Kaç?
3-1.
Hı.
İlk yarı bir beklentim de var benim. Ama ilk yarı 1.5 üste gidemedim. Niye diye soracaksınız.
Uzun
Juventus yine kapanacak gibi düşünüyorum.
Bence de.
zamandır maç skoru gelmiyordu.
İlk yarı 1-0'da bitebilir. İlk yarı skoru olarak.
Bu sefer Görkem'e şerh maddesi koymuyorum.
Katılmıyorsun.
Serbest bıraktım. Katılmıyorum da çünkü bir düşüncem yok Paris Saint-Germain Juventus maçının skoruyla alakalı. Yani son haftalarda Paris Saint-Germain ilk yarılarda sıkıntı yaşadığı maçlar oldu Fransa Ligi'nde. Monaco maçı da bunlardan.
Abi burası başka seviye.
Ama işin içinde de Juventus var yani kapanırsa sıkıntı yaratabilir.
İşte onu sordum. Juventus gol atar mı?
İşte kapanır ilk yarı. İlk yarı 1-0 anca biter.
Paris yer bir şekilde.
Paris iki tane atar bence.
İlk yarı 1-0 biter ve ikinci yarı bence skor açılır 3-1 biter diye düşünüyorum. Çünkü Şampiyonlar Ligi Paris'in ana hedef. Yani ya o yıldızlar topluluğu şu an buraya fokuslanmış durumda. Juventus'un vah haline diyorum ben.
Burası için kurulmuş bir takım.
Bir de her zaman iyi başlar Paris. Çünkü hedefi bu. Sonradan bir düşüş <laughs> başlıyor üst turlarda ama ilk yarı bir 3-1'lik galibiyetle bekliyorum maç sonu.
Şu an için kart bahisleri açık değil ama maç günü açılacaktır. Muhtemelen açılacaktır. Artık açılıyor çünkü. 4.5 ya da 5.5 kart puanı üstü oynanır bu maçta.
Özellikle sen Juventus'a çıkacak kartlardan.
Evet.
Yani Juve skora katkı verirse maç sonu 1-2.5 üst olur diyorum ben de.
Benim yorumum yok. Tercihte bulunmayacağım.
Sen de onu canlıya bıraktın.
Evet canlı.
Hafta içi Şampiyonlar Ligi bülteninde bu arada Benfica ile Ajax'ın da çok ağır favoriler olduğunu söyleyerek ben ekleyeyim. İkisinin de ilk yarısı galibiyetle sonuçlanmaya yakın.
Ajax Rangers maçı için maç sonu 1 ve karşılıklı gol var tercihim var.
Yüksek oranıyla. Gol yer Ajax ama kazanır diye düşünüyorum.
Rangers'ın Celtic hezimetinden sonra Onur'un yorumunu merak ediyorum. Ajax karşısında <laughs> yine bir şey çıkartırlar mı?
Görkem'e katılıyorum bu sefer. Yok, katılıyorum Görkem'e bu sefer. Şampiyonlar Ligi'nde eklemeniz yoksa ben unuttuğum bir maçla kendi bültenimi notlamak istiyorum.
Eyvah.
Zürih Arsenal maçı varmış. Ozan abi Jesus'tan bahsedince ben hatırladım.
Varmış derken.
Geçen yıl yoktu Arsenal Avrupa'da, unutmuşum. Zürih'in gol bulacağını düşünüyorum ben. 1.54 oranı var. 0.5 üst.
Zürih karşısında nasıl bir Arsenal bekliyorsun? Rotasyon büyük ihtimalle bekliyorsun değil mi?
Rotasyon. Çok geniş bir...
Ciddiye alırlar mı bu arenayı?
Ya ciddiye almasalar da gruptan rahat bir şekilde çıkarlar muhtemelen. Ligdeki gidişata bağlı.
Yani rotasyonu da çıkartırız ama.
Gruptan bir şekilde çıkacaklar. Ligde ilk 4'le girerlerse Şubat ayına çok ciddiye almayabilirler.
Vallahi rotasyonluydu da bence Zürih rahat geçmeliler.
Tabi rotasyon Emil Smith-Rowe oynayacak, Vieira oynayacak, Nketiah oynayacak bir şekilde.
Rotasyon derken onlar için de bir fırsat sonuçta yani kendilerini gösterme açısından.
Evet.
İlk yarı 2, handikap 2 Arsenal.
Bari Milan'da çok ufak değinelim. Madem Arsenal'a değindik. Salzburg deplasmanına çıkıyorlar. Salzburg yine Avusturya'da dolu dizgin. Gollerine devam ediyor. Kazanmaya devam ediyor. Milan da bence çok moralli geliyor. Inter'i mağlup etmek kolay değil. Leao inanılmaz durumda. Yanıyor yani Leao. Gollü bir maç bekliyorum ben 2.5 üstü. Salzburg Milan. İlk yarı 1.5 üstü de ilk yarı 1.5 üstü de değerlendirebiliriz.
Salzburg eski Salzburg değil. Ben 3.5 alt diyorum o maça. Ozan Germen, bu bültenin içerisinden yok mu böyle ben de şunu aldım cımbızla?
Ya bence konuşacağımız kadar konuştuk.
48 maç.
Bütün ön plana çıkarttığım maçları konuştum diye düşünüyorum.
Pekala. Ağzınıza sağlık o zaman.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Temsilcilerimize başarılar, bol şanslar. Hafta içi programında Şampiyonlar Ligi, Avrupa Ligi, Konferans Ligi'nde ön plana çıkardığımız maçlar böyleydi. Umarız sonunda da başarılı oluruz. Yeni programda yeni haftayı değerlendirmek üzere tekrar birlikte olmayı diliyoruz. Hoşça kalın.